Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Türk Türk yıldızlarından bir şey aldım. Tişört, bir de maske aldım. Mehmet Çınar'ın bir tane bir aldığı yerden. O da Türk yıldızları yerde. Bir yerde var. Hani bir tane kamyonlu tişörtler var orada. O maske o maskeyi oradan almış. Ben de Ben de aldım, yedi yüz lira harcadım he. Çok para, yedi yüz lira. Şimdilik bakalım tişörtümüze. Şöyle çıkardım. Arkadaşlar şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Harbiden güzelliğine bakın. Açıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar çok güzel görünüyor. Arkadaş. Vay arkadaş. Şöyle bir tişörtümüz. Bakalım deneyelim bir arkadaşlar. Giyelim. Ama bir sorunumuz var. Tamam, önü burasıymış. Giyiyoruz arkadaşlar. Bir dakika. Vay vay arkadaş. Şunun güzelliğine bakın. Şunun güzelliği. Nedir arkadaşlar? Güzel mi? Yorumlara yazın. Bence güzel. Şimdilik maskemizi alalım. Şöyle bir paketlenmiş. Açmaya çalışacağım. Ama nasıl açabilirim? Şöyle açıyorum. Heh, açtım. Şimdi arkadaşlar. Bu ne? Çok güzel. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu ne? Ya beğendim ya. Türk yıldızları şöyle bir şey. Bir dakika arkadaşlar. Şunu bir takayım. <laughs> Şirinlere benzedi biraz. Oha. Oha. Çok iyi. Çok iyi.
Tam bir şey oldu arkadaşlar. Şuna bak. Bir dakika. Şu güzellik. Nedir? Çok güzel. Çok çok güzel. Yani ben bunu çok iyi beğendim. Yani beğendim. Şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Şöyle koyuyorum. Ha şöyle ya. Jetçi. Jetçi gibi. Şimdi bunları bir çıkartalım. Arkadaşlar vallahi çok güzelmiş. Vallahi ben bunları kaçta kaç veriyorum biliyor musunuz? Vallahi yüzde yüz. Yüzde yüz. Arkadaşlar. Yani gerçekten çok beğendim. Güzel olmuş. Yani Solo Türkiye tebrik ederim arkadaşlar. Çünkü
Türk Yıldızları.
yani Türk Yıldızları demek istedim. Solo Türk de olabilir. Yani güzel şeyler de yapıyor arkadaşlar. Yani Mehmet Çınar da almış o şu maskeden. Şöyle göstereyim. Şöyle bir şey arkadaşlar. Hani ya bir, bir alıyor takıyor. Yani Mehmet Çınar Oruç diyorum. Üstünden bir arkadaşım. Onun da bir kanalı var arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın bu arada. Arkadaşıma da. Bana da abone olun bu arada. Söyleyeyim. Bak abone olmayanları görüyorum. Like atın. Tamam. Söz verdiyseniz çok güzel diyorum. Poşete koyacağım. Şöyle katlayacağım. Şöyle arkadaşlar. Yani çok güzel görünmüş. Çok güzel yapmış. Türk Yıldızları. Yani Türk Yıldızlarına teşekkür ediyorum. Güzel şeyler yapıyorlar. Ama çok para harcamayın. Çünkü çok pahalı. Yani isterseniz alabilirsiniz. Benden değil. Mehmet Çınar zaten almış. İstemiş orada. Şöyle bir poşet arkadaşlar. Yanlışlıkla yırttım. Şöyle bir poşet. Hepinizi çok seviyorum.
Bandanaymış arkadaşlar. Çok amaçlı bir bandana. Şurada arkada gözüküyor. Şöyle bir takma şeyleri var. Arkadaşlar. Yani şunu da, şu tişörtü de çıkaralım artık. Çok durduk.
Allahu Ekber.
Demedik arkadaşlar. Yani şimdi pijamamızı giyelim. Zaten akşamları çekiyorum. Bir dakika arkadaşlar.
Allah.
Şöyle katlayacağım, ben geliyorum. Şöyle katlayalım arkadaşlar.
Şöyle.
Şöyle. Yani arkadaşlar bu şey, bu, bunlar yani Türk yıldızları. Anam, tele, telefon düştü arkadaşlar, vallahi benden değil. Telefon düştü. Arkadaşlar vallahi Solo Türk'ü, ay, Türk yıldızlarını ben çok sevdim. bin dokuz yüz doksan ikide yapılmış. Arkadaşlar söyleyeyim. Yani çok güzel yapmışlar. Bir dakika arkadaşlar. İçine koymaya çalışıyorum. Şu anda koyuyorum.
Allah.
Bir dakika arkadaşlar, şeyi unuttum ya. Şu kartı da koyayım da.
Selamünaleyküm.
Arkadaşlar vallahi koyamıyorum ama yine de güzel yapmışlar. Sonunda koydum.
Yani Türk Yıldızları bence güzel. Güzel şeyler yapıyor.
Aras. Ezan okundu mu?
Tamam baba, şunu bir koyabilir misin?
Tamam ver.
Şunu al. Şu tişörtü de al.
Onu hastaya salın ver.
Tamam al. Şu maskeyi de al. Katladım koydum. Paketledim. Arkadaşlar valla Türk Yıldızlarını çok beğendim. Tamı tamına tabii ki de puanım yüzde yüz. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Abone olup ve like atmayı unutmayın. Bir de paylaş, paylaş butonuna basın. Sonra da e, şey, hani o zil vardı ya, zil. Hani vardı ya. Ona basın. Yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Nasıl olmuş? Puanım bence yüzde yüz. Hani Atatürk heykeli vardı ya, Çorlu'da yaşayanlar, Çorlu'da yaşayanlara söylüyorum. Ben Çorlu'da yaşıyorum. Yani Çorlu'da yaşayanlar Atatürk heykeli taksisinin orada bir Atatürk heykeli var. Oraya herkes biliyor bazenleri. Belki oraya da gidiyorsunuzdur. Orada bir kamyon var. Merdivenler var. Oraya çıkın. Tişörtler falan gözüküyor orada. Orada bir tane bir asker logosu gibi bir şey var. Oradan alabilirsiniz. Bakın. O maske bir de tişörtü aldım. Kaç lira kaç lira harcadım bu arada söylüyorum. yedi yüz lira tekrardan hatırlatayım. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay. Hadi.